Arkadaşlar selamünaleyküm. Teşekkürler.
Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Fatih Dönmez, Hatay'ın Kırıkhan ilçesindeki arama kurtarma faaliyetlerine destek veren madencilerle buluştu.
En azından hepsine dokunmadığımız kalmadı. Bu
Dönmez, depremlerden en çok etkilenen noktalardan biri olan Hatay'ın Kırıkhan ilçesinde ilk günden itibaren arama kurtarma çalışmalarına katılan madencileri koordinasyon merkezi olarak kullanılan Kırıkhan 39. Mekanize 1. Hudut Taburu'nda ziyaret etti. Ziyarette madencilerle sohbet eden Dönmez teşekkürlerini iletti.
Takip ettik burada, Adıyaman'da, Maraş'ta, şimdi Antakya'da, Hatay'da hakikaten madenci kardeşlerimiz umut oldular bize. Kesinlikle. Vatandaşın umudu oldular. Ne kadar teşekkür etsek azdır. Rabbim inşallah karşılığını öbür tarafta versin.
Cumhurbaşkanlığı kabine toplantısını anımsatan Dönmez, madencilerin çalışmalarından bahsettiğini aktardı.
Kabine toplantısında değerlendirirken özellikle madencilerin bu konudaki gayret ve samimi çalışmalarından da bahsettik. Sayın Cumhurbaşkanımız dedi ki benim adıma onlara özellikle selamlarımı, tebrik ve teşekkürlerimi iletti inşallah. Hatta kabine sonrası açıklamada da özellikle de zikretti. Herkes her şeyin farkında arkadaşlar. Şu zor günleri bir atlatalım inşallah, otururuz, muhabbet ederiz, sohbet ederiz, yer içeriz.